Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numarasını vereyim ve hemen modelimize geçelim. Çizmeli 189 numara, çizmeli 600 numara, altın başak 434 numara. Tığımı 22 numara kullanacağım. Tığlamamı iki zincir çekerek yaptım. Hemen şöyle yakından göstereyim. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne ile ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. İlk başlangıçta bu şekilde 6 veya 7 tane yapacağım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Oyamı çevirdim. Birinci tığ battıya değil, ikinciye kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3. Dibine kapadım. 1, 2, 3 zincir. Bir defa ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2. Üzerine 4 zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir dibine kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir defa ipimi aldım. Yuvaya girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Üzerine 4 zincir çektim. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 3 zincir dibine kapadım. Evet, 3 tane oldu. Bir tane daha yapacağız. 3 zincir. 2, 2 çıkarak ikili bir trabzan. Üzerine 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 3 zincir dibine kapatıyorum. Evet, 4 tane dalımız oluştu. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar ara kısmına geçtik.
Evet, bu şekilde ben 16 tığ battısı ilerleyeceğim. Ama devamını çiçeğini yaptıktan sonra yapmak istiyorum. Şimdi hemen çiçek kısmına geçelim. Evet, renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. Buradaki birinci dalımıza ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonuncu dalıma sık iğne ile kapadım. Buraya ve buraya 8 zincir çektim. Ortadaki bu kısma 3 zincir çektim. Bir zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile giriş yaptım. Şimdi burada ilmek alacağım tığıma. Bu birinci ilmeğim. Zincirin altından girdim. Bir tane zincirimi oluşturdum. 2. Zincirin altından giriyorum. Zincirimi oluşturuyorum. 3, 4. Uzatmıyorum gördüğünüz gibi. İlmekleri aldığım gibi duruyor. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmeğimizi tığıma aldım. Şimdi önce bir ilmeğimi ve diğerlerini ikişer ikişer, ikisini bir, ikisini bir, 2, 2. Aslında her seferinde bir tane ilmeğimizi almış oluyoruz. 2, 2, 2 ve 2. Bu şekilde hepsini toparladım. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi aslında burada yuvalar belli. Gösterebilecek miyim? Evet, bakın araları belli. Batacağım kısımlar. Hemen birinci araya 5 zincir çektim. Sık iğne ile kapadım. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibine kapatıyorum.
Ve bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bakın batılan kısımlar belli oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Evet, istediğim yere batamadım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dibindeki yuvaya kapadım. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Tekrar 5 zincir. Dibindeki yuvaya kapadım. Sonuncu araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dibine kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi burada 1, 2 zincir çektim. Bu aradan girerek bir sık iğne yaptım. Tekrar 2 zincir çektim. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Şimdi burada yine 10 tane ilmek toplayacağım. Bir tane tığım da var. Zincirin altından girdim. 2, 3, 4, 5. Bu ipimi alttan yürüteceğim. 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmeğimi tığıma aldım. Önce bir tane ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer. İkisini bir, ikisini bir, 2, 2, 2, 2, 2, 2 ve 2. Şimdi bu ipimi alttan yürüttüğüm için keseceğim.
Burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Hemen dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapadım. Bir sonraki araya da bir sık iğne ile geçiş yaptım. Tekrar 5 zincir. Dibine kapadım. Bir sonraki araya bir sık iğne. 5 zincir. Dibindeki yuvaya kapadım. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Tekrar 5 zincir dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya bir sık iğne. Tekrar 5 zincir. Dibine kapadım. Sonuncu yuvaya geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dibine kapatıyorum. Burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor çiçeğimiz. Gerçekten çok güzel. Kalıp gibi de duran bir model. Şimdi ben diğer rengimle kamera arkasında bir tane daha çiçeğimi tamamlayacağım. Son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel, kalıp gibi duran bir model oldu. İsterseniz ara kısmına sizler çimen de yapabilirsiniz. Model bu şekildeydi. Ben değiştirmek istemedim. İki çiçeğimin arasında 14 tane tığ battısı bıraktım ben. Sizler istediğiniz arayı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıyetten bu oya bir arkadaşımızın tasarım oyası. Instagram sayfası Oya Hazinem yazarsanız arkadaşımızın sayfasına ulaşabilirsiniz. Sipariş de vermek istiyorsanız oradan verebilirsiniz. İnşallah ben de modeli anlatabilmişimdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.